Memleketin ağır abisiyle başlıyoruz efendim. Atak 2 ile başlıyoruz. TUSAŞ'tayız. Mehmet Yılmaz Bey bizlerle beraber, Mete Yarar'la beraberiz.
Yanlış anlaşılmasın. Ağır abiler biz olmuyoruz. <laughs> Hani onu söyleyelim. Ağır abi arkada duruyor.
Ya sizden de ağır abi varmış.
Hayır. Ağır abilerle başlıyoruz değil mi? Bunu uyarmak lazım.
Evet. Evet.
<laughs> Olay başka bir yere gitmesin.
Atağın Arabisi, Atak 2.
Evet.
Evet.
Ne durumdayız şu anda?
Bildiğiniz gibi Nisan ayında ilk uçuşumuzu yaptık. Özellikle motor entegrasyonu ile ilgili bazı faaliyetlerimiz oldu. Uçuştan sonra şu an motor kontrolcüsüne yönelik uçuştan aldığımız bilgilerle bir yazılım güncellemesi faaliyeti yürütüyoruz. Bir de helikopterimizin bakımlarını gerçekleştirdik. İkinci uçuş faaliyetimiz için hazır helikopterimiz. Muhtemelen bayramdan sonra bir yer çalıştırma faaliyeti, sonrasında da bir uçuş faaliyeti gerçekleştireceğiz. Buna paralel olarak da tasarım tarafındaki çalışmalarımız devam ediyor. Helikopterimizin özellikle 10 ton sınıfı genel maksat helikopterle ortaklaştırılmasına yönelik de bazı çalışmalarımız var. Buna yönelik detay çalışmalarımız devam ediyor diyebilirim.
Mete Yarar, Atak 2 neden bizim için önemli? Yani Atak'la başlayan bu yolculukta Atak 2'nin önemi ne?
Atak sonuçta lisans altında üretilmeye başlayan bir helikopterdi.
Biraz buradan sağ olun.
Ve bu helikopter üzerinde Amerikan menşeli bir motor. Yine üzerinde bazı parçalar satış esnasında lisans iznine bağlı olan ürünler vardı. Ve çok da aslında ihtiyacımız olan bir şeydi. Türkiye'deki Süper Kobra helikopterlerinin yerini alacak olan bir helikopterdi. Bunu başardık. Ama bu tesis yalnızca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ürün yapmayacak. Nereye yapacak? Aynı zamanda yurt dışına da gönderecek. Ve hatırlayın, çok ciddi miktarda bir sipariş almıştık. Hangi ülkeden? Pakistan'dan.
Pakistan,
Pakistan.
Motor izni verilmedi ve uçak satışı durdu. Daha sonra Filipinlere ve Nijerya'ydı galiba, değil mi?
Nijerya.
Nijerya'ya izinler verildi. Onlar teslim ediliyor. Ama şöyle bir sorun var. Türkiye'nin kendi lisansıyla ürettiği ağır sınıf helikoptere de ihtiyacı var. İşte o zaman bu devreye girdi. Bu helikopter diğer helikopter için yerli bir helikopter diyebiliriz. Ama bu helikopter için yerli ve milli bir helikopter diyebiliriz. Satış hakları, üstündeki bütün ekipmanların üretilmesi konusunda bir sıkıntı yok. Bu helikopteri şu anda da satabilirsiniz. Hiç kimsenin izin almanıza gerek yok.
Her şeyle yerli ve milli, yazılımıyla.
Ya şöyle, üzerindeki motor Ukrayna motoru. Yani yerli ve milli dediğimiz şöyle.
Aha.
Siz bir şeyi tasarlarsınız ve o tasarım size aitse zaten milli helikopter.
Tabii.
Yani millidir. Yerli de o ülkede üretiyorsanız, kendi ülkenizde de üretiyorsunuz. Yani F-16 sonuçta milli bir uçak değildi ama yerli bir uçaktı. Türkiye'de üretildi F-16'lar. O anlamda düşün. Bu helikopterin üzerindeki motor, evet şu anda ilk başlangıç itibariyle Ukrayna motoru ama Helikopterin kendisi milli. Öbürü milli bir helikopter değildi. Yanlış söylemiyorum değil mi?
Doğru, aslında güzel özetlediniz. Burada motor haricinde bizim zaten sözleşmesel olarak da bütün alt sistemler dahil tamamen millileştirme yükümlülüğümüz var. Buna yönelik de çalıştık. Yani çok hani basit bir örnek olarak verebilirim. Buradaki yakıt sistemi ve yakıt tankları bir yurt içi alt yükleniciyle beraber geliştirildi. Yani ilk prototip olmasına rağmen biz böyle ilerledik. İşte elektrik sistemi, jeneratörler dahil tamamen yurt içi kaynaklarla geliştirilecek. İniş takımını biz zaten yurt içinde tasarlayıp üretiyoruz. Zaten transmisyon ve rotor tasarımı ve üretim kısmını Gökbey ile beraber çözmüştük. Burada daha da ilerletiyoruz.
Alp Havacılık'la beraber mi yapıyorsunuz onu da?
İniş takımlarını Alp Havacılık'ta ürettirdik.
Alp Havacılık'la.
Tasarım tamamen bize ait.
Çok iyi.
Alp Havacılık'la beraber üretim tarafını hallettik. Yani bu helikopter o anlamda baktığınızda motor harici tamamen yerli, alt sistemler dahil yerli ve milli olacak. Motorda inşallah hani TEİ tarafından bir motorun geliştirilmesi hedef olarak var diyeyim. O geliştirme tamamlandığında biz TEİ tarafından geliştirilen, kalifiye edilen motoru da bu helikoptere takacağız.
Ben size şöyle söyleyeyim.
Yanlış söylemiyorum değil mi? Gökbey'de yerli bir motor.
Başlangıç itibariyle Amerika'dan gelen bir motor kullanılıyor. Onda bir sıkıntı yok. Çünkü sonuçta bu bir sivil helikopter. Yani
Genel maksat.
şey için, genel maksat helikopteri için söylüyorum. Ama yerli ve milli motor üretildi, takıldı. Hatta uçtu. Hatta yani bunun şeyi bitti. Bundan sonraki dönemde, belli bir dönemden sonra yerli ve milli motorla Gökbey üretilmeye devam edecek.
Hı hı.
Zaten Türkiye'nin geldiği noktayı hatırlıyor musun? Biz buraya ilk geldiğimizde Gökbey daha o zaman şeydi, yerdeydi ve yerde testler yapıyorlardı.
Hı hı.
2018 yılında geldik. 5 yıl önce.
Daha uçuşa başlamamıştı. Ve ne kadar heyecanlılardı, ne kadar böyle şekli. Ben şimdi içeri birazdan geçeceğiz, göreceğiz. O zaman Atak 2 helikopterin daha mock-up'ı yoktu.
Atak 2 helikopterin aslında sözleşmesi bile imzalanmamıştı o dönemde.
Mock-up'ı bile yoktu daha. Düşün ya,
Doğru.
Vay be.
mock-up'ını bile görmemiştik.
Moka bile yoktu. Doğru.
Bak, mock-up'ını görmediğimiz bir helikopter ki böyle bir sınıftaki helikopteri yapmak başka ülkeler için onlarca yıl sürer. Yani öyle 5 yılda ben bir sözleşme imzaladım. Ne zaman imzaladınız bu sözleşmesini?
2019 yılında.
Düşün. 4 yılda uçuşa hazır bir ağır sınıf taarruz helikopteri yapıyorsunuz. Ya bu dünya rekoru falandır galiba herhalde. Ben öyle düşünüyorum.
Yani benzer bir soru gelmişti. Kabaca bir baktığımızda hani bu seviyede hızlı, bu boyutta bir helikopter bizim bildiğimiz kadarıyla yapılmamış.
Ya şimdi düşün
Vay be.
Evet.
yani ya biz bir Amerika değiliz sonuçta, yıllardır helikopter yapmıyoruz. Yani bir altyapımız da yok. Düşünsenize, biz Türkiye'de şu anda her şeyi sıfırdan tekrar imal ediyoruz. Şimdi burası Amerika'daki bir helikopter firması olsaydı, Üstad şöyle söyleyecekti. Çağıracaktı taşeron firmayı. Bana şunu yapıyorsunuz ya, bana bunu da yapın diyecekti. Onu çağıracaktı, motor yap bana diyecekti. Bana diyecek ki kokpit yap diyecekti. Bana işte önündeki topu yap diyecekti.
Onların her birini alacaktı, kendi tasarladığının üzerine bindirecekti, helikopter çıkacaktı. Yani şey gibi düşün, Lego gibi düşün. Bizde nasıl biliyor musun? Biz de bunların her birini teker teker sıfırdan yapıyoruz.
Evet.
Kaç bin parça var bu helikopterin üzerinde?
Yani ana parça olarak baktığımızda büyük parçalardan 8-10 bin parça civarında parça var.
8-10
8-10 bin.
Tabii.
bin parçadan bahsediyoruz.
Yani ben 2000, 3000 diye bir şey
<laughs>
Yok, yok değil.
bekliyordum. Taş çatlasa.
Değil. Hani
8-10 bin.
8-10 bin parça.
Mete Bey'in dediğine ilave bir şey daha söyleyeyim. Hani şimdi işte yurt dışında bir sistem, bir alt sistem istediğinizde oradaki alt sistem geliştiriciler onlarca yıldır bu işi yaptıkları için çok rahatlıkla bir sonraki istediğiniz versiyonu yapabiliyorlar. Ama biz burada aynı zamanda bir alt sistem havuzu da, alt yüklenici havuzu da oluşturuyoruz. Yani bir yandan aslında alt yüklenicileri geliştiriyoruz. Alt yüklenicilere bu işin nasıl yapılacağını da öğretiyoruz. Bir yandan kendimiz tasarlıyoruz, bir yandan üretim zorlukları. Hani bunların hepsinin altından kalkacak bir sistem oluşturmaya çalışıyoruz bir yandan da.
Yani biz aslında bir TUSAŞ görüyoruz ama TUSAŞ'ı yukarı doğru iten alt tarafta büyük bir iceberg var.
Evet.
Yani o yukarı doğru itiyor, yani ne kadar altta büyükse suyun üstünde kalan kısım da. TUSAŞ'ın şu anda yukarı doğru çıkmasının sebeplerinden bir tanesi alt taşeronları sayısının çoğalması ve niteliğinin artması. Yanlış mı söylüyorum?
Çok doğru söylüyorsunuz. Yani bu tamamen bir piramit aslında. Biz piramidin tepesinde oturuyoruz. Piramidin tepesini sağlam yapabilmek için altını genişletmeniz ve doldurmanız gerekiyor. Biz yaklaşık aslında 10 yıldır hani Atak'ın da belli sürecinden sonra bazı yerleştirme faaliyetleri gerçekleştirildi. Alt sistemler özelinde, helikopter sistemleri özelinde bir alt yüklenici havuzu oluşturmaya çalıştık. Orada alt yüklenici background oluşturmaya çalıştık. Çok fazla da alt yüklenici firmalarımız oldu. Kendilerini de çok iyi bir şekilde geliştirdiler. Hatta bazıları geliştirdikleri ürünleri yurt dışına da satmaya başladılar.
Yurt dışına satmaya başladı.
Yani o seviyede bir gelişim sağlamış olduk.
Ya yoksa Türkiye 5 sene sonra kendisini 20 milyar dolarlık bir hedefi boş boşuna koyamaz. Yalnızca ürün satmayacaksınız. Alt ürünler de satılmaya başlanacak.
Kesinlikle.
Şimdi demin Üstad'la arada konuşuyorduk. Bence herkes de merak ediyordur. Yani bu kadar Ukrayna Savaşı'nda helikopter düşerken, helikopterler neredeyse savaşın içerisinde ayakta durmakta zorlanırken herkes ilk soruyu soracaktır. Ben de sordum kendisine. Bu kadar büyük bir helikopter, çünkü Atak'la karşılaştığında bu neredeyse %50 daha büyük galiba, değil mi?
Bayağı büyük.
Aşağı yukarı
Bayağı büyük.
Ebat olarak %50 daha büyük.
evet.
Yani daha da büyütüp daha da büyük bir hedef haline getirmişsiniz. Hani niye böyle bir şey gerek düşündü diye sordum. Aslında çok da güzel bir cevap verdi. O cevabı da diyorum çünkü bu işin konseptini anlamayanlar için bence çok doğru bir şey.
Aslında şöyle, hani bizim buradaki sloganımız bu helikopter için görülmeden görecek, vurulmadan vuracak. Bu nasıl olacak? Biz bu helikopterin Rotorun üzerine bir tane radar koyacağız. Çok kabiliyetli bir radar olacak bu radar ve çok uzun menzilden hedefleri tespit edebilecek. Aynı şekilde ön tarafında bir filir var. Aselsan tarafından geliştirilecek bir filir. Şu anda geliştiriliyor.
Filir ne demek?
Bir kamera ön tarafta hani hem evet
Şuradaki şey hani bayraklarda var ya, yeri görüyordu.
Evet, evet.
Kanadalılar bize vermemişlerdi.
Kanadaların vermedi.
evet hem gece görüş pardon hem ayar kamera hem normal bizim gördüğümüz şekilde görebilen bir kamera özelliği var. Lazer işaretleme kabiliyeti var. Buradaki Aselsan'ın geliştirdiği bu kamerayla biz çok uzun mesafeden 15-20 kilometre mesafelerden bir insanı dahi tespit edebilecek özellikte olacak bu kamera. Uzun mesafeden yine işaretleme kabiliyeti olacak. Bir tankı, bir aracı işaretleme kabiliyeti olacak. Dolayısıyla siz aslında aktif savaş alanına girmeden bu kabiliyetlerinizle tespit şansınız olacak. Ha, tespit ettiniz, nasıl vuracaksınız? Orada da Roketsan'la SAGE devreye giriyor. Roketsan'ın geliştirdiği füzeler var, uzun menzilli füzeler var ve menzilini daha da geliştirdi. İşte şu anda bizim Atak helikopterimizde 8 kilometre menzilli antitank füzesini takmıştık Roketsan'ın geliştirdiği. Şu an Roketsan o menzili daha da arttırmaya çalışıyor.
Ya 15'i 20'yi konuşuyoruz.
Aynen öyle. 15-20 kilometre menzilleri konuşuyoruz. Yani siz aktif savaş alanına hiç girmeden bu helikopterle görüp vurabileceksiniz. Ön tarafta 30 milimetre topunuz var. Ataktan farklı olarak Atak'ta 20 milimetre var. Bunun hem menzili arttırılmış hem de 30 milimetre olması itibariyle etkinliği artırılmış bir top var. Yani bu helikopter, hani bu savaş makinesi tamamen daha savaş ortamına girmeden tespit edip vurma kabiliyetine sahip olacak.
Yani helikopterin imkan ve kabiliyetini arttırarak geriye doğru çekmişler.
Savaş makinesi. Güzel tabir.
Sahadan daha da geriye çekmişler.
Peki son olarak neden lakabıyla ilgili şu anda bazı şeyler söyleniyor? İşte Ağır Abi ve Çirkin Kral.
Ağır abi, çirkin kral.
Neden?
Çirkin, çirkin, <laughs> çirkin. <laughs>
Şöyle çirkin kral denmesi nedeni aslında burnu. Burnuyla ilgili yapısı itibariyle biraz yani halk arasında veya sosyal medyada çirkin kral olarak tanımlandı. Ama tabii bu helikopterimizin 2 sene önceki görüntüsü. Yani 2 sene önceki tasarım faaliyetlerini biz dondurup üretime başlamamız lazımdı ki bu helikopter buraya yetişsin. Biz o 2 sene boyunca çalıştık. Helikopterin görüntüsü değişti.
Artık Çirkin Kral değil diyorsunuz. Kral ama çirkin değil.
Yani o şey yoruma göre değişir. Bence daha agresif ve güzel bir görüntüsü oldu helikopterimizin. Yani helikopter biraz da korkutucu olmalı. Hani o anlamda zaten bu boyut bu korkutuculuğu veriyor ama hatlarda da biraz keskin hatları kullanıp biraz daha böyle korkutucu olmasını istedik. Yani ön taraftaki değişikliklerimizi de ben halkımızın da beğeneceğini düşünüyorum.
Şöyle, hiçbir prototip Diğer en son seri üretime geçtiğinde hiç kimse benzemez. Hiçbiri. Neredeyse ya bu muydu dersin yani. Bu kadar mı dersin? Bu kadar.
İlk prototipi bu muydu?
Dünyanın her tarafında böyledir. Yani F-16'nın ilk halini görsen ya bu F-16 buraya mı geldi dersin.
Doğru.
Hiç alakası olmayan şeylerdir. Ama ben şunu söylüyorum. Bu kadar kısa sürede yani 4 sene gibi bir kısa sürede böyle bir helikopteri yapabilmek valla tebrik ediyorum. Yani baş mühendis olduğunuz için de olmasaydı sizden soracaktık.
Evet.
Tabii ki.
Olduğu için de sizi tebrik ederim, değil mi?
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Bütün çalışma arkadaşlarınız, hepiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben de onu vurgulamak istiyordum. Hani bunun arkasında hani ben görünen yüzüm ama arkada çok büyük bir ekip var. Çok tecrübeli bir ekip var. Hani ta Atak'la beraber yetişmeye başlamış, Gökbey'le daha da tecrübe kazanmış ve nihai olarak burada o tecrübelerini yansıtmış bir ekip var. O ekip sayesinde biz bunları yapıyoruz. Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan.
2025'te seri üretime geçmeyi düşünüyorsunuz mu?
2025'te seri üretime geçmeyi düşünüyoruz ama biraz önce de bahsetmiştim. 10 ton genel maksat projesinin önceliklendirmesi ve ortaklaştırma kapsamında oradaki takvimlerimiz güncellenebilir ama biz yine çok agresif takvimlerle çalışıyoruz.
Tarihler değişebilir.
Öyle çalışmaya devam edeceğiz.
Eyvallah.
Yani şunu söyleyelim, yani özellikle yakından gördüğünüzde heybeti ve büyüklüğü sizi sarsıyor.
Bu bir maket değildir. Alta yazın.
Böyle yanıp sönsün hatta.
Evet, bu bir maket değildir.
Maket değildir. Evet. Hani maket diyenlere bu evet.
Bu uçtu. Bu uçtu. Evet.